Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Behram'la mı buluşacaksın?
Yok. Annesiyle tanışacağız. Yani yemek yiyeceğiz.
Annesiyle yemek mi yiyeceksin? Oylum annesiyle yemek yemek ne demek farkındasın değil mi?
Farkındayım. Bir tek yemek yemeyeceğiz. İstemeye de gelecekler beni.
İstemek mi? Ya Hakime Hanım duyarsa var ya kıyameti koparır.
Koparacak zaten. Koparacak.
Oylum sen bu adamla evlenmek istemiyorsun ki.
Doğuracaksam evlenmem gerek değil mi?
Ama doğurmak istemiyorsun, evlenmek istemiyorsun. Gel, gel şu Kadriye ablanın dediği doktora gidelim.
Behram'dır. Sen açar mısın? Ben geleceğim hemen.
Oylum ne olur yapma. Kendi ellerinle hayatını mahvedeceksin.
Zeynep ne olursun hadi kapıyı açar mısın?
Behram'ı atlatmanın bir yolunu buluruz. Telefonu evde bırakalım mesela.
Üşümüyorum mu sanıyorsun? Ben uyumuyorum. Her gece bir yol düşünüyorum. Yok Zeynep, yok. Hem sadece Behram değil ki derdim. Kalbinin atışını duydum. Hadi açsana ne olursun. Kötü olmayayım ben. Hadi lütfen.
Behram Bey.
Vay benim bacıma bak be. Ne haber?
İyiyim, siz nasılsınız?
Eyvallah ne olsun yaşıyoruz ya.
Oylum iniyor birazdan.
Sen şey yapma ya o ne zaman hazır olursa o zaman iner. Şey, Güzide anne büroda mı?
Hı hı, büroda.
Çok çalışıyor ya. Vallahi bak. Yani hiç gerek yok bu kadar böyle çalışmasına da işte. Boş duramıyor.
Ben...
Kimin o?
O, Oylum.
Oylum'un mu? Ha.
Yemedi de size de getireyim mi?
Yerim ben ya. Onun yarımını yerim. Ama yemiyor dedin. Öyle mi? Niye yemiyor? Yiyecek.
Yemesi lazım. Hı? Kim yaptı bunu? Sen mi Ümit dayı mı?
Ben yaptım.
Allah aşkına. Efsane. Efsane, böyle bir şey yok. Sen çok hamarat bir kızsın Zeynep ya. Vallahi çok ciddi söylüyorum ha. Bazen diyorum keşke Zeynep'ten iki tane olsa. Biz evlendiğimiz zaman senin gibi bir yardımcı gerekecek.
Oylum, Behram aşağıda.
Tamam. Tamam hadi. Hadi gidelim.
Hı, öyleymiş. Tıptan atılmış. Behram söyledi. Tıbbı hiç sevmemiş dedi.
Evet. E, zorla olmuyor biliyorsun bu işler.
Ah ah Nazan, bunu hep yapıyoruz. Aklımızda bir meslek var, ona zorluyoruz çocuklarımızı. Ne kadar yanlış.
Evet.
Bak Oylum'un üç senesi ziyan olmuş. Halbuki istediği bir dala girseydi seneye mezundu.
Aynen öyle. Ama bu sene üniversite sınavına girecek biliyorsun değil mi? Yani üniversite okuyacak bu kız. Bana bak, bu konu Güzide'nin kırmızı çizgisi. Söyleyeyim de ben.
Okusun tabii. Okumasın diyen var mı? Ben bir öğretmen olarak nasıl okumasın derim, der miyim hiç?
Hayatım sen demezsin de yani ne bileyim Behram e, ne gereği var evde otursun falan diye düşünebilir. Ben şimdiden uyarayım dedim.
Desin bakalım. Bak ne yapıyorum ben ona. <laughs>
Ha şuradalar.
Nazoş da mı burada?
Ya annem çok ısrar etti. Kızmadın değil mi?
Yok kızmadım da şaşırdım yani.
Ah geliyorlar işte.
Hmm.
İkisi de bebeğimizi bilmiyor. Rahat ol. Selamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aman aman aman. Oylum gelmiş. Gelinim gelmiş. Hoş geldin kızım.
Merhaba.
Dur bir daha bakayım sana. Ne kadar güzel. Aslında ben seni yıllar önce görmüştüm. Bebektin daha.
Gerçekten mi?
Evet. Cumali amcanın cenazesine gelmiştik ya. Behram da yanımdaydı. Sana uğradık. Güzide Hanım sendeydi. Oylum daha bebekti.
Anne ciddi misin sen? Bu nasıl bir kadermiş böyle ya?
Evet, şimdi hatırladım. Ataköy'deki eve gelmiştiniz. Aa, tesadüfe bakar mısın?
Evet, evet ya sahiden.
Ee, annem sen mi verirsin? Şimdi bak gelinin aldı sana bu çiçekleri.
Buyur.
Ay bunlar çok güzel. Bayıldım, bayıldım. Gel bir daha öpeyim seni. Çok teşekkür ederim kızım.
Rica ederim.
Hadi buyur.
Hadi gel sen şöyle annemin yanına gel. Gel bir tane. Gel bakalım. Nazoş'um ne haber? Gel seni de bir öpeyim.
Canım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Evet. Nasıl annemi daha yaşlı bekliyordun değil mi?
Gerçekten bu arada yani abla kardeş gibi duruyorsunuz.
Nazo büyük ablamızın kızı. O doğduğunda ben beş yaşındaydım.
Evet. Ya altı kardeşin en küçüğü olmak böyle bir şey işte.
Evlerimiz yakındı, beraber büyüdük sayılır. E sen nasılsın? Annen, abin nasıllar?
İyiyim. Onlar da iyi.
Oğlum diğer etleri de atın, hazır olsun. Hadi.
Hadi Ercan otur sen de, yapar onlar. Hadi.
Ya kırk yılın başı benim Mualla teyzem gelmiş. Olsun o kadar.
Oh be. İşte bu kadar. Gel oğlum hakikaten yorma kendini ya. Gel.
Hı hı hı.
Annem. Bak bu özel bir et ha. Beğendin mi bilmiyorum ama kıvırcık kuzu diye geçiyor bu.
Hmm.
Biga tarafından getirttik Mualla teyze. Çok güzel et.
Çok güzel, mis gibi de keki kokuyor. Sen de beğendin mi oylumcuğum?
Ya Oylumun öyle çok etli arası olmaz. O daha çok sebze yer. O sebze seviyor diye ben onu kuşkonmaz getirttim Eskişehir'den.
E sebze en iyisi aslında, daha sağlıklı.
Öyle. Sevdin değil mi bir tanem? Sevmediysen Silivri'den tekrar söyleyebiliriz yani.
Yo yo sevdim. Gayet iyi.
Afiyet olsun.
Teyzemin Diyarbakır'da dershanesi var biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Behram söylemişti. Öğretmenmişsiniz.
Emekli öğretmen.
Ya bırak Allah aşkına. Dershanede kimya derslerini kim veriyor?
Ara sıra canım. Bazen özlüyorum öğretmenliği, derse girdiğim oluyor tabii.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Öyle şirin durduğuna bakma ha. Okul zamanı adı sıfırcı muhallaydı bunun.
Bak işte. Ay nasıl iftira atıyorsun Behram?
İftira mı? Ne iftirası ya? Sor. Diyarbakır Anadolu'dan mezun olmuş kime sorarsan sor. Senin adın sıfırcı muhallaydı, doğru mu?
Doğru vallahi. Sıfırcıydın, hiç inkar etme.
Ben bir kere hayatımda hiç kimseye sıfır not vermemişim.
Anne! Anne saçmalama, Allah var yukarıda. Ne diyorsun ya, hatırla. Bir gün ben dahil bütün sınıfa sıfır verdim. Hatırla, bir kişiye. Bir kişiye sıfır vermedin.
O başkaydı. Bütün sınıf kopya çektiler.
Hayır, bak bir şey- ben başka bir şey söylüyorum. Bir kişiye sıfır vermedin. Niye? Sen mi söylersin ben mi söyleyeyim?
Alakası yok.
Anneciğim, bir kişiye sıfır vermedin. Ben sana söylüyorum niye vermedi. Zehir gibiydi çünkü. Çok çalışkandı. Derece yapacaktı. Ona sıfır vermedin. Doğru mu?
Sıfır verseydim de geleceğiyle mi oynasaydım?
Ah! Alın işte itiraf etti. Sıfırcı Mualla.
Baran diye bir öğrencim vardı. Zehir gibiydi, zehir. Behram hiç çekemezdi onu.
Öyle çekemezdim. Hala da öyle bir ortamda kimse benden iyi olamaz. Hala da çekemem yani.
Baran Türkiye beşincisi oldu ama. Ya sen?
Bak şimdi.
Aa, Oylum da Türkiye beşincisi.
Aa, öyle mi?
Evet.
Ne sandınız Mualla Hanım? Benim sevgilim hem çok güzel, hem sevgi dolu, hem de zehir gibi. Annem, şey diyeceğim ya. Bu Güzide anneleri biz gideceğiz ya şimdi. Hani acaba bir önce şey mi yapsaydık, davet mi etseydik hani böyle pat diye gitmek şey olmasın, biraz tuhaf olmasın ya.
Niye tuhaf olsun oğlum? Güzide Hanım'la tanışıyoruz biz. Gerçi yıllar oldu ama tanışıyoruz sonuçta. Oylumcum, sen bir annenle konuş. Sor bakalım ne zaman gelelim. Yalnız benim yakında Diyarbakır'a gitmem gerekiyor. Çok geç olmazsa mutlu olurum.
Tamam tabii, tabii.
Ay kızı da konuşturmadık vallahi. <laughs> Biz böyle anaoğul çok az görüşüyoruz ya, bir araya geldik mi çene çene hiç susmuyoruz. Bak Ercan bilir.
Ben alıştım canım.
Ya bana bak.
Kusura bakma kızım.
Yo estağfurullah, olur mu öyle şey?
Üniversite sınavlarına hazırlanıyormuşsun.
Evet.
Bravo. Çok memnun oldum. Ne okumayı düşünüyorsun?
Henüz karar vermedim aslında. Yani yanlış bir tercih yapmak istemiyorum.
Hmm.
Ben tıp kazanmıştım ama okuyamadım.
Hı hı.
Mühendisliği düşünüyorum şu sıralar. Yani aklımda bilgisayar mühendisliği var.
Bilgisayar mühendisliğinin senin için doğru olduğuna emin misin ya? Hukuk okuyabilirsin mesela, anne kız. Aynı ofiste çalışsalar filan. Çok tatlı olmaz mı? Değil mi Nazo?
Kendi bileceği bir şey. Teyze hadi.
Ne hadisi ya? Oturuyoruz, kahve içiyoruz, daha tatlı yiyeceğiz.
Kalkalım demiyor. Başka bir şey diyor. Benim çantamı istetir misin?
Mualla Hanım şu şey çantasını bir getirsenize. Mualla Hanım hayırdır ya böyle gizemli hareketler ne oluyor?
Ne kise mi canım? Gelinime bir hediye aldım, onu vereceğim.
Hayda.
Senin haberin yok muydu?
Yok vallahi.
Gerçekten mi?
Yemin ediyorum göstermedi ki.
Niye göstereyim? Niye göstereyim? Gelinime aldığım hediye onu niye ilgilendirsin?
Haklısın hayatım.
Oylumcuğum, bunu ilk hediyem olarak kabul edersen çok memnun olurum.
Teşekkür ederim. Yani niye zahmet ettiniz?
Rica ederim. Ne zahmeti.
Yakut.
Herhalde oğlum.
Beğendin mi?
Çok güzel. Sağ olun.
Ben şey yapayım mı, takayım mı?
Hayır hayır. Ben takacağım.
<laughs> Ya görüyorsun değil mi ya?
Ver. Şuna bakayım. Saçlarını topla Oylumcuğum. Hı. Topla bakalım.
Ay. Of of of.
Çok güzel günlerde tak inşallah.
Tekrar teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Çok yakıştı.
Nazoş.
Annene nasıl söyleyeceğini düşünüyorsun değil mi?
Çok sinirlenecek. Kıyameti koparacak.
Aa, niye sinirlensin ya? Hemen evlenmeyeceksiniz ki.
Nazoş annem Behram'ı sevmiyor ki.
Tanımıyor da onun için sevmiyor. Onun o güzel kalbini bilmiyor. Bilse çok sevecek. Yani ayrıca sen evlenmek istiyorum diyeceksin de o hayır mı diyecek Allah aşkına ya. Okul bitince evleneceğinizi söyleriz.
Hı hı.
Ama bana bak, sen istemiyorsan bak söyle. İstemiyorsan yüzük falan takılmasını, gelmelerini istemiyorsan ben teyzemle konuşurum.
Hayır. İstiyorum. İstiyorum ben annemden dolayı çekiniyorum.
Merak etme. Ben onunla konuşurum.
Konuşursun değil mi?
Tabii konuşurum hayatım. Ama önce sen bir söyle tabii. Bakalım tepkisine kızacak mı, kızmayacak mı? Eğer kızarsa ben konuşurum, hallederiz.
Tamam.
Peki siz Tolga'yla konuştunuz mu?
Tolga mı?
Hı?
Ben Tolga'yla niye konuşayım ki? Yani bilmiyorum ben ne yapıyor işte. Selin'le birlikte. Mutlular yani. Bakma öyle Nazoş. Gerçekten yani haber falan almıyorum Tolga'dan. Bitti o defter, kapandı. Asıl Selin bitti tabii.
Ya senin yaptığı da ne büyük bir ihanet. Siz çok yakın arkadaştınız değil mi?
Öyleydik. Yani öyle kardeş gibiydik. Senle annem işte.
Sevdin mi gelinini? Doğru söyle ama.
Hmm.
Anne yapma şöyle.
Bayıldım, bayıldım. Doğal, güzel, akıllı, terbiyeli. Annesi gibi asil bir kız.
Anne ben çok seviyorum. Ben oğlumu çok seviyorum anne.
Ah, kıyamam sana. Aslan oğlum benim. Çok mutlu olursunuz inşallah.
Amin anne.
Tek duam bu.
Amin canımın içi.
Oğlum.
Annem. <laughs> Ya annem bayıldı sana.
Gerçekten mi?
Bak şimdi o nasıl laf ya? Tabii ki bayıldı. Sen bir torun olacağını öğrendiğinde görsen onu. O bilgisayar mühendisliği nereden çıktı?
Nasıl nereden çıktı?
O kadar mühendislik dalı varken niye şeyin okudu böyle?
Tolga mı?
Ne alakası var ya Tolga'yla? Puanı yüksek bir bölüm. Ayrıca ofis ortamında çalışıyorlar. Ben de ofis ortamında çalışmak istiyorum.
Bizim mühendisler de ofis ortamında çalışıyor ama hiçbir bilgisayar mühendisi değil. Onu ne yapacağız?
Behram senin derdin ne? Tolga mı?
Evet Tolga.
Peki. Peki.
Gel buraya gel tamam.
Hayır.
Gel tamam tamam özür dilerim tamam.
Behram gerçekten hayır.
Şehrazat'ım benim.
Ben çok sıkıldım artık. Ya bak benim Tolga'yla hiçbir ilgim, bağım, hiçbir şeyim yok.
Tamam ben senin için demedim. Ben senin için demedim. Ben sana güveniyorum. Ben Tolga'ya güvenmiyorum sadece o yüzden dedim.
Okumayacağım tamam mı? Okumuyorum, bilgisayar mühendisi falan olmayacağım ben.
Ya tamam. Onu konuşuruz sonra. Senden tek istediğim gülmeni istiyorum.
Yok, gülemem.
Güler misin?
Hayır, gülmeyeceğim.